Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Aktaş. Sosyal medyada beni Reynmen diye biliyorsunuz. Evet, Reynmen diye biliyorsunuz. Beni tanıyor olabileceğiniz birkaç videomu canlandırmamı ister misiniz? Ben istemezdim mesela ama <laughs> tabii. Sizin <laughs> için tabii. Merhaba ben Reynmen, bana derler fenomen. Bir repliği var. Ne konu bakımından. Hey sen Bolat Burhan. Benim asıl fenomen ben. Siktir oradan. La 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 la. Evet arkadaşlar, bu çok bilindik bir videomuzdu. Şimdi izleyiciler falan şey diyecek. Yani biz bilmiyoruz amına koyayım. <laughs> Doğru <laughs> olabilir. Artık bileceksiniz. Hepiniz bileceksiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. <laughs> Ara ara değil mi bunu? <laughs> Aa, sen de mi geldin? Hoş geldin falan. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Duruldum bir an, modum düştü amına koyayım. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bildiğiniz üzere Scorp ve Instagram'da aktif bir şekilde video paylaşımında bulunuyorum. Eğlenceli videolar, işte güldürücü, gülünç videolar paylaşıyorum. Artık YouTube'da da aktif olacağım. Burada da artık eğlenceli videolar paylaşacağız. Güzel. Evet. <laughs> Yok birader, olmuyor böyle ya. Böyle şey gör falan oluyorum. Tekrar giriyorum. Arkadaşlar. Beni dinleyin. Yaklaşık 5 dakikadır buna uğraşıyorum. Çünkü sandığınız kadar, şunun kadar kolay bir şey değil şu anda bunun karşısında konuşmak. Bildiğiniz ve bilmediğiniz üzere Instagram ve Scorp'ta video paylaşımında bulunuyorum. Artık YouTube'da da aktif bir şekilde video paylaşımında bulunacağım. Ve ben şöyle bir şey denemek istiyorum. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu kanalın ben size biraz sistematiğinden bahsedeceğim. Burada ben videolar çekiyorum. Normalde nasıl? Scorp'ta, Instagram'da, işte Scorp'ta bir konu başlığı var, ona işte konuşuyoruz, ediyoruz falan filan. İşte Instagram'da sizlere beğendirebileceğimizi düşündüğümüz, beğenebileceğinizi düşündüğümüz videoları paylaşıyoruz. Ama hiç sizden söz hakkı almıyoruz. YouTube daha evrensel, daha böyle çok büyük bir sosyal ağ olduğu için ben de istiyorum ki burada yoruma bırakacağınız her şeyi değerlendirmeye alalım ve en güzel içeriği üreten arkadaşla gelelim stüdyoda beraber çekelim istiyorum. Hem içeriğin sahibi burada işte böyle güzel videolar çekebiliyorum dedirsin. Hem de gelelim video paylaşımında bulunmuş olalım. Güzel güzel videolar çekmiş olalım. Hem sizle yakından tanışmış olalım. Hem güzel dediğim gibi içerikler üretmiş olalım. Daha uğrayacağım yerler var. Ben müsaadenizi isteyeyim. <laughs> Reynmen.